Milattan önce 1. binyılda Kuzeybatı Anadolu'da Gediz Havzası'nda güçlü bir krallık kuran Lidyalılarla ilgili bilgilerin çoğu, krallığın yıkılışından yüzyıllarca sene sonra yaşamış olan Yunan ve Romalı antik yazarlardan edinmekteyiz. Yine birçok Yakın Doğu kaynağında bu halkın ismi Asur, Mısır, Babil devlet ve toplumlarıyla birlikte anılır. Sonuç olarak Lidyalılarla ilgili bilgilerimizin çoğu dış kaynaklıdır. Lidya Krallığı'nın Anadolu coğrafyasındaki konumu oldukça önemlidir. Batıya giden en önemli yol üzerindedir. Batıda İonya ve Ayol, doğuda Frigya, kuzeyde Misya, güney ise Karya bulunur. Sardes, Marmara Gölü kıyısındaki Bintepe tümülüsleri, Akhisar yani Teateria, Alaşehir yani Philadelphia, Günlüce yani Hipapya, Uşak, Güre yakınında Karun hazinesi bulunan İkiztepe tümülüsleri Lidya Krallığı zamanına ait incelenmiş en önemli merkezler arasındadır. Lidya Krallığı'nın kökenleriyle ilgili kesin bir bilgimiz olmamakla birlikte Anadolu'ya M.Ö. 1200 civarında Trak veya Aka bölgelerinden gelmiş olabileceğini tahmin ediyoruz. Anadolu'ya yerleşen Lidyalıların dili Hint-Avrupa özellikleri taşımaktadır. Ayrıca Luvi ve Likyaca dilleriyle de bağlantılı olduğu savunulmuştur. Bu konuyla ilgili tartışmalar hala sürmektedir. Genel olarak Lidya'nın Yunan kültüründen etkilendiğini söyleyebiliriz. Milattan önce 8. yüzyıla kadar güçlü bir devlet yapısı kurmayan Lidya Krallığı, batıda İyon kent devletleri ile Doğu arasında önemli bir noktada bulunmasıyla giderek merkezi bir güç haline gelmiştir. Öncesinde daha çok beylikler tarafından yönetilen Lidya Krallığı, Herodot'tan öğrendiğimiz 3 sülale tarafından idare edilmiştir. Bu sülaleler Atyatlar, Heraklit ve Mermnatlardır. Lidya Krallığı'nın ilk sülalesi Atyatlarla ilgili Hitit kayıtlarından da bilgi edinmekteyiz. Yaklaşık olarak M.Ö. 8. yüzyıla kadar Heraklit sülalesi tarafından yönetilen Lidya, en güçlü dönemini ise Batı ile ilişkilerin arttığı Mermnatlar döneminde yaşamıştır. Heraklit ve Mermnat sülaleleri arasında iktidar mücadelesi olmuştur. Bu mücadeleyi Karya'nın desteğini alan Mermnat sülalesinden Gyges kazanmıştır. Böylece Lidya'da krallar dönemi başlar. Gyges, Lidya'nın siyasi yapılanmasını yeniler. Sardes'in bir akropol olması yine Gyges'in başa geçmesiyle olmuştur. Lidya kralları listesi: Kaidoules, Gyges, Aridis, Sadyattes, Alyattes, Kroisos.
Lidya'da yönetim, tanrı kral yaklaşımından daha çok batıdaki komşularının siyasi otoritesine yakındır. Kral, halkın koruyucusudur. Lidya'nın ticaret yolları üzerindeki hakimiyetinden dolayı özellikle bu yönde kanunların yapıldığını görürüz. Lidya kanunlarının tapınak duvarlarında yazılı olması, tapınakların ekonomik düzenin de sağlandığı yerler olmasını sağlamıştır. Lidya Krallığı'nın erken tarihiyle ilgili bilgiler çoğunlukla efsanelerden ibarettir. Örneğin ilk krallardan Gyges ve Kroisos'la ilgili bilgiler daha çok fantastik öykülere dayalıdır. Atyat ve Heraklit Hanedanlığı M.Ö. 12. yüzyılda yönetime hakim olurlar. Hanedanlığın son kralı ise Kandaules'tir. Daha sonra M.Ö. 7. yüzyılda Mermnad Hanedanlığı'nı kuran Gyges yönetimi ele geçirir ve Lidya altın çağına girer. Gyges'in yönetimi ele geçirmesi de bir efsaneyle açıklanır. Heraklit Hanedanlığı'nın son kralı Kandaules karısını taparcasına sevmektedir. Öyle ki koruması Gyges'in karısını çıplak izlemesini, onun güzelliğini görmesini ister. Gyges, kralın bu isteğine karşı çıkmakla birlikte baskılarına dayanamaz ve kraliçeyi çıplak görebilmek için yatak odasına saklanır. Fakat kralın karısı Gyges'in varlığını hisseder ve onu yakalar. Onuru oldukça zedelenen kraliçe Gyges'e bir şart koşar. Gyges ya kendisini öldürecektir ya da kocası Kandaules'i öldürüp onun yerine tahta geçecektir. Gyges ikinci öneriyi tercih eder ve kralı öldürerek tahta geçer. Gyges tarafından kurulan hanedanlık Mermnadlar olarak bilinir ve bu hanedanlığın hüküm sürdüğü dönemde 5 kral tahta geçer. Milattan önce 7. yüzyıldan itibaren Lidyalılar egemenlik alanlarını genişletmeye başlarlar. Ege kıyısında yer alan Yunan liman kentlerine seferler yaparlar. Bazıları denetim altına alınır, Batı seferleri Alyattes ve Kroisos zamanında da devam eder. Amaç yağmalamaktan çok tarımsal üretimden yararlanmaktır. Lidyalılar Batı Anadolu yanında Orta Anadolu ile de ilgilenmişlerdir. Bu dönemde Kimmerlerin Anadolu'ya girip birçok kenti yağmalamaları Lidyalıların doğuya yönelmelerinin en önemli nedenlerinden birisidir. Milattan önce 665 yılında Kimmerler başkent Sardes'e kadar uzanırlar. Göçebe toplulukların bu baskısı altında oldukça endişelenen Kral Gyges, Asur Kralı Asurbanipal'e elçiler yollar. Gyges, Asur'la gelişen olumlu ilişkilerden kısa vadeli olumlu sonuçlar alsa da etkinliğini artıran Kimmer akınları sonunda başkent Sardes'i ele geçirir. Anadolu'yu Kimmer seferinden kurtaran Alyattes olmuştur. Bu dönemde Lidyalılar Orta Anadolu'ya doğru yayılırlar. Bu yayılma M.Ö. 1. bin yılda İran'da güçlü bir devlet kurmuş olan Medler ile Lidyalıları Kızılırmak sınırında karşı karşıya getirir.
M.Ö. 28 Mayıs 585 yılında meydana gelen bir güneş tutulması tanrıların işareti sayılarak savaşa son verilir ve Kızılırmak Medlerle Lidyalılar arasında sınır oluşturur. Bundan sonra her iki krallık arasında bir barış havası hakimdir. Karşılıklı iyi niyet evlilikleri gerçekleştirilir. M.Ö. 6. yüzyılın ortalarında İran'da Medlerin yerini Perslerin alması ve Pers kralı Kiros tarafından Anadolu'daki Med hakimiyetinin sona erdirilmesi Lidyalıların kapısında yeni bir tehlikenin belirmesine neden olur. O dönemlerde büyük seferlere çıkmadan önce çeşitli fallara, büyülere başvurmak, krallığın din adamlarından görüş almak bir gelenekti. Biliciler eğer Perslere saldırırsa Kral Kroisos'un büyük bir zafer kazanacağını öngörürler. Bu bilgiyle cesaretlenen Kroisos, Perslere karşı büyük bir sefere koyulur. Olasılıkla bugünkü Yozgat yakınlarında karşı karşıya gelen ordular birbirlerine karşı üstünlük sağlayamazlar. Lydia ordusu daha kalabalık olmasına rağmen geri dönüş kararı alınır, Sardes'e dönen Kroisos askerleri de evlerine yollar. Ancak Pers ordusu geri çekilmemiştir. Pers kralı Kiros yönetimindeki ordular Lydia başkenti Sardes'e kadar orduyu izler ve ani bir saldırıyla orduyu büyük bir bozguna uğratır. Kenti 2 hafta boyunca kuşatma altında tutan Persler sonunda kenti ele geçirerek Kroisos'u öldürürler. Böylelikle Anadolu artık Pers hakimiyetine geçer. Son kral Kroisos, Pers kralı Kiros'un 547 yılındaki saldırılarında krallığı kurtaramamış ve Lydia devleti yıkılmıştır. Lydia devleti 141 yıl egemen olmuştur. Krallığın yıkılmasından sonra Lydia toprakları önemini yitirmemiştir. Pers satraplıklarından birisi Sardes'te kurulmuştur. Perslerin Anadolu'daki merkezlerinden biri olmuştur. Batı Anadolu'ya geçiş için bu kentin hakimiyeti önemlidir. Bu yüzden İyon isyanı sırasında İyonlular ilk olarak Sardes'e saldırırlar. Pers ordusu tarafından kent geri alınır. 3. Aleksandros'un Anadolu'ya gelmesiyle birlikte de Lydia toprakları Yunan egemenliğine girmiş oldu. Sardes kenti Helenistik dönemde yenilenmiştir. Lidyalıların kentlerinde özgürce yaşamalarına izin verilmiştir. Başkent Sardes, Boz Dağları'nın kuzey yamaçları üzerinde kurulmuştur. Bugün Salihli yakınlarında İzmir-Ankara karayolunun üzerinde yer alan Antik Sardes, hala ana yolların kavşağındadır.
Ege bölgesiyle İç Anadolu'yu birbirine bağlayan ana yol üzerinde bulunması ve çevresindeki zengin maden yatakları sayesinde bölgedeki en zengin kent olmuştur. Milattan önce 7. yüzyılın başlarından Milattan önce 547-46 yıllarına değin süren dönemde Sardes, antik dünyanın en güçlü, en zengin ve en anlamlı başkentleri arasında sayılmaktaydı. Sardes kenti tarihi boyunca dikkat çeken bir kent olmuştur. Pers egemenliğine girdikten sonra İyon isyanında ilk saldırı Sardes kentine olmuştur. Kısa süreli İyon işgalinden sonra tekrar Pers egemenliğine girmiştir. Helenistik dönemde Sardes yine Asya eyaletleri içinde bir yöre başkenti yani konventus durumundaydı. Lidyalıların M.Ö. 1. bin yılda insanlık tarihi ve kültürüne yaptıkları katkıların en önemlisi parayı icat etmiş olmalarıdır. Bu gelişme M.Ö. 1. bin yılda Yakın Doğu dünyasının ekonomik ve sosyal gelişimini büyük ölçüde hızlandırmıştır. Lidyalılar antik kaynaklara göre 7. yüzyılın ortalarında ilk kez sikke darp ettiler. Önce elektron, sonrasında ise altın, gümüş ve bronzdan para basıldı. Aslında sikkenin ne zaman keşfedildiği antik çağda bile tartışma konusudur. Tarihin babası olarak bilinen Bodrumlu Herodot bu konuda şöyle söyler. Bizim bildiklerimiz içinde ilk olarak altın ve gümüş sikke basan ve kullanan ve ilk olarak ufak tefek ticaret işlerine girişenler Lidilerdir. İlk sikke örnekleri büyük olasılıkla Kral Alyattes döneminde basılır. İlk önce elektron yani altın ve gümüş alaşımından sikke basılırken sonraları Kral Kroisos döneminde hem gümüş hem de altın sikke basılmaya başlanır. Sikkenin icadının doğal sonucu olarak dünya ticaretinde değiş tokuş usulünün yerini para ekonomisi alır. Sikkelerin ön yüzlerinde o kentlerin armaları olan hayvanlar, bitkiler, semboller ve aletler betimlenmiştir. Paraların ön yüzlerine kentlerin baş tanrılarının büstleri konulmaya başladıktan sonra eski ön yüz armaları arka yüzlere geçmiştir. İlk sikkeler daha çok bakla şeklindeydi. Ön yüzde kraliyet arması olan ağzı açık bir arslan başı, arka yüzde ise çukurlar gözükür. Sikkenin ilk ortaya çıkışı Lidyalılar tarafından gerçekleştirilmiş olsa bile onu gündelik hayatın kullanımına sokan ve yaygınlaştıran Batı Anadolu'daki İonya bölgesi kent devletleri olmuştur. Milet, Efes, Samos, Kizikos ve Kios gibi Yunan kentleri de sikke basmaya başladılar. Bu kentlerin kullandığı sikkelerin ön yüzlerinde o kentlerin sembolleri olan hayvanlar, bitkiler veya aletler basılmıştır. Anlaşılacağı gibi bu büyük icat Yunanlılar tarafından da hemen benimsenmiş, kısa zamanda Yunan kentleri arasındaki ticarette önemli bir araç olmuştur.
Lidyalılar parayı icat ederek insanoğlunun ticari hayatına yeni bir sistem getirmişler, işi daha da kolaylaştırmışlardır. Değiş tokuş esasına dayanan ve oldukça zahmetli görünen eski alışveriş sistemi yerini daha pratik olan bir sisteme bırakmıştır. Lidya sikkelerinde kullanılan altının büyük bir kısmı ilk zamanlarda Paktolos ırmağından elde ediliyordu. Ama kısa zamanda ırmağın rezervinin tükendiği anlaşılıyor.